C I N ikide tedavi nasıl olmalıdır? H P V pozitif, kolposkopi yaptırdık, C I N iki çıktı. C I N iki ne demek? Rahim ağzını üç tabaka şeklinde düşünürsek, bunun alt iki tabakasının hücre değişikliğine uğraması, oradaki hücre harabiyeti şeklinde tanımlayabiliriz. Biz tedavide özellikle bu harap olmuş kısmı çıkarmayı tercih ederiz. Bunun adına da lip deriz. Lip denen yuvarlak bir halka eşliğinde ameliyathane şartlarında hastaya anestezi vererek rahim ağzının hasarlı olan bölgesinin alınmasıdır. Burada tedavide önemli olan iki tane nokta vardır. Hasta eğer doğum yapmak istiyorsa, doğurganlığını korumak isterse bu hasarlı tabaka oldukça küçük alınmalıdır. Ama alınırken de özellikle ikinci nokta dikkat edilmelidir ki cerrahi sınırlar temiz olsun. Eğer biz orada hasarlı hücre değişikliğine uğrayan hücre bırakırsak onlar ilerlemeye devam edebilir. O yüzden hem cerrahi sınır negatif olmalı hem de yeteri kadar doku alınmalıdır. Eğer hasta doğum yapmayı tercih etmiyorsa o zaman işimiz daha kolay. Yeteri kadar doku, mümkün olduğu kadar, e, hasarlı dokuyu alabiliriz. Bu işlemi yaptık, lip işlemi yaptık. Hastayı artık tamamıyla evine gönderdik. Her şey normale mi döndü? Hayır, dönmedi. H P V virüsü rahim ağzında durduğu sürece, o bölgeye yerleştiği sürece tekrar tekrar hücre harabiyeti yapmaya devam eder. Bizim iki kere, üç kere ard arda lip yaptığımız hastalar vardır. Bu yüzden mutlaka H P V tedavisine başlanmalıdır. H P V'de en önemli olan nokta bağışıklığın güçlenmesidir. Biz hastamıza bağışıklığı güçlendirici tedaviler veririz. Lip'ten sonra aşısını mutlaka yaptırmalıyız. Aşı da koruyuculuk açısından, H P V'nin tekrarının önlenmesi açısından oldukça önemlidir. altı ayın sonunda biz hastamızdan tekrar H P V testi alırız ve tekrar kolposkopi yaparız. Bu sürede kolposkopi negatifse, yani artık oradaki hücreler tamamıyla iyileşmişse, H P V de negatife dönmüşse artık kontroller simir testiyle yapılabilir. Ama hem ameliyat süreci hem de bundan sonraki altı ay takip süreci çok önemlidir.